Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Bu sefer yeni yıl için kapattım. Yeni yıl için bir tanesini seçin. 2024 yılı için bir tanesini seçin. Buna 1 numara diyelim. Buna da 2 numara diyelim. 1 veya 2 numarayı kendiniz için seçebilirsiniz ya da diğerini de başka biri için seçebilirsiniz. Kendiniz, eşiniz, çocuklarınızdan biri, bir arkadaşınız için olabilir. Ben sırayla ikisine de bakacağım. 1 numaraya ve 2 numaraya sırayla bakacağım. Bakalım neler çıkacak karşınıza yeni yılla ilgili. Ben enerjiye çok inanıyorum. Enerjisel olarak bir şeye odaklandığımızda ya da bir kişiye odaklandığımızda o kişi bizi arar, karşımıza çıkar ya da o konu gündeme gelir ya. Eğer ki yeni yılla ilgili de bir kafanızda böyle düşündüğünüz bir konu varsa, eğer ki şu anda bu videoyla da karşılaştıysanız eminim ki bir mesaj alacaksınız. Hadi izleyin bakalım. Seçin bir tanesini. Karşınıza seçtiğiniz videoda neler çıkacak. Bu tarzda bu arada yüzlerce, binlerce video var kanalımda. Girip onlardan bir tanesine herhangi bir şey için niyet edip dinleyebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ve gerçekten videomu beğenirseniz beğene basarak ve yorum yaparak beni desteklerseniz ekstra benim için de güzel olacak. Teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi hemen sırayla bakacağım. 2 numaralı falımızı yan tarafa alayım. İlk önce 1 numaradan başlayalım. Bakalım 1 numarayı seçenler için dediğim gibi isterseniz diğerini de başka biri için de seçebilirsiniz. Bakalım. Şöyle ilk falımızı açtım. Yıla böyle karamsar başlayabilirsiniz. Hani böyle nasıl diyeyim, belki de böyle endişeleriniz var, korkularınız falan var ama açılacak bir gözyaşı döküyorsunuz. Geçmiş yılda kalacak bu. Nasıl diyeyim, eski yılda böyle bir şey için üzülmüşsünüz, birine kırılmış, darılmış, bir şey için acı çekmişsiniz. Hepsi geride kalacak. O yüzden biraz endişeli giriş yapabilirsiniz ama şöyle ayakta duran ve şurada böyle bir bayrak sallayan bir insan var sanki bakın. Yani yeni yıl size yeni bir başlangıç, yeni bir şey getirecek. Yani hani bir kuruluş gibi, hani böyle bir şeyin kuruluşu, bayrak sallanmış gibi. Bu yeni bir aile kurulumu olabilir bekarlar için. Yeni bir iş hayatına başlangıç olabilir. Yani hayatınızla ilgili yeni bir döngü, yeni bir kuruluş, bayrağı sallıyorsunuz. Yani istediğiniz şeyi elde ediyorsunuz. Hani böyle savaşlarda da hani kazanılır, bayrağı dikerler ya. Yani sanki istediğiniz şeyi elde ettiğiniz bir yıl olacak. Hani bayrağı da dikeceksiniz böyle. İlk dikkatimi çeken böyle hane içerisinde ve şöyle ve içinde bayrağın içerisinde de böyle temiz bir haber var. Bakın böyle içi böyle çok ferah, çok aydınlık. Yani oluşacak olay her neyse o yeni kurul, yani nasıl diyeyim, bir düzen değişikliği gibi.
O düzen değişikliği size çok iyi gelecek. Yani böyle bir ferahlık var. Yani kimisi çok boşanmak istiyordur. Boşanmak onun için hayırdır. Yani hani o yeni bir düzendir onun için. Kimisi evlenmek istiyordur, evlenmektir. Kimisinin sağlığıyla ilgili artık böyle daha düzenli bir hayata, sağlıklı bir hayata geçiştir. Yani ama yeni bir gelişme, yeni bir düzen olacak hayatınızda. Şöyle bir insan var. Bakın burada bariz bir hamile haberi var. Yakın çevrenizden biriyle ya da sizinle ilgili bir hamile haberi alacaksınız. Haneden biriyle ilgili ya da çok yakın çevrenizden biriyle ilgili bir bebek haberi. Yeni yılda bir bebek haberi kesinlikle çıktı. Şöyle bakalım, devam edelim neler çıkmış. Şu böyle büyük bir akrep gibi bakın. Çok büyük bir akrep gibi. Etrafınızda bir insan var. Sizi böyle hani akrep sokmaya çalışır ya, böyle sanki bir de size zarar vermeye çalışıyor ama zarar veremeyecek. Bakın böyle ortasında böyle boşluk var. Sanki siz bu yeni düzene geçtiğinizde birisi gerçekten böyle sizin canınızı yakmaya çalışacak. Yani hani böyle laf sokmak isteyecek, kıskançlık yapacak, hasetlenecek. Böyle büyük bir düşmanlık var etrafınızda, bir insan var. Sanki artık böyle o düşmanı diskalifiye edeceksiniz hayatınızdan. Size hiçbir zarar veremeyecek ve sanki böyle kendi saltanatınızı, kendi düzeninizi kurduğunuzda o dışarıda kalacak. Böyle çok bariz de onun varlığını hissedip o da gerçekten hani bu durumdan etkilenecek. Yani sizin kendi başınıza yaptığınız bu hayat yeni kurgu onu biraz <laughs> bence üzecek. Hiçbir şey yapamayacak size karşı. Şöyle bir bakın, iki tane kafa olmuş bir beden var sanki. Yani yeni yılla ilgili bir konuda kafanız karışık. Yani iki yol arasında, iki kişi arasında bir konuda karar vermek konusunda kafanız karışmış. Yani o işi bırakıpla bırakmamak, o işe başlamakla başlamamak, bu bir ilişkiye başlamak, başlamamak, bırakıp bırakmamak, hani çocuk sahibi olalım mı olmayalım mı? Hani bir konuda hayatınızda bir ikilem yaşıyorsunuz. Böyle kafanız gelgit olacak böyle. İlk belki bu haneye yakın kısımda çıktığı için belki ilk 6 ay, hatta ilk 3 ay içerisinde böyle bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Ama karşınıza biri çıkacak. Bir kadın bu. Arkadaşınız, akrabalardan biri, tanıdığınız biri, bir erkek olarak izliyorsanız bir partneriniz belki de o kişi size destek olacak. Yani bir fikir verecek, yol gösterecek, destek olacak. O kararsız olduğunuz konuyu sanki birlikte çözeceksiniz ve bir yol alacaksınız ve sonrası sanki çok daha hızlı ilerleyecek. Bakın böyle böyle hızla ilerleyen bir gelişme. Bakın bir de bir kuş var şurada. Bakın çok bariz böyle hızla yukarıya doğru yükseliyor gibi. Yılın ortasına böyle öyle güzel bir haber alacaksınız ki bir anda böyle aniden olacak. Sanki böyle hiç beklemediğiniz bir yerden, hiç beklemediğiniz yerden iş teklifi, hiç beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkan biri, hiç beklemediğiniz anda o güzel haber hayatınıza böyle jet hızıyla gelecek ve hayatınızda güzel bir gelişme yaşanacak, güzel bir haber çıkmış.
Şurada böyle kocaman bir sanki ağacın üstüne tırmanmış bir insan var. Yani burada bir yükseliş dönemi var. Bu tuttuğunuz kişiyle ilgili, sizinle ilgili ya da aileden biriyle ilgili. Yani burada kariyer anlamında bir yükselme var. Biri sınavı kazanacak, okulu bitirecek, yani iş kuracak, yeni işe girecek, title'ı değişecek, konumu değişecek gibi. Ama haneden ya da tuttuğunuz kişiyle ilgili sizi de ilgilendiriyor. Yani maddi ya da manevi olarak mutluluğunu yaşadığınız bir yükseliş olacak iş ve kariyer anlamında. Sanki o kişi böyle bir kolunu kaldırmış başka bir tarafı gösteriyor. Yani rotasını biraz değiştirecek. Yani yeni bir iş, yeni bir yol ama böyle hani kendinden emin, hedefi de belli ve ilerleyecek. Bu kişiyle ilgili bir yükseliş var. Onunla ilgili haber alacaksınız. Belki çocuklarınızdan biri de olabilir. Burada bakın böyle bir insan var, sanki tekerlekli sandalyeye oturmuş. Birisi de onunla ilgileniyor. Yani bunun hani böyle tam yatalak bir hasta değil ama belki de tedavi olma süreci var, birine muhtaç, birinin bakımına ihtiyacı var ya da bu muhtaçlık ile böyle belki de hastaneye gidip gelmeli. Yani o ihtiyaç belki de tedavi olma süreci gibi. Etrafınızda böyle rahatsızlığı olan biri var. Tamamen yatalak değil ama dediğim gibi tekerlekli sandalyede gibi. Bu kişinin üzerine de böyle bir küçük kuş konmuş, böyle temiz bir haber alacak. Yeni yılda büyük ihtimalle onun sağlığıyla ilgili de güzel bir gelişme çıkmış. İnşallah herkese Allah hani sağlık şifa versin ama etrafınızdaki o sağlık problemleri yaşayan ya da sizseniz bu kişiyle ilgili sağlıkla ilgili de güzel bir haber çıkmış. Etrafınızda biri var sanki. Biraz böyle romantik ruhlu olabilir. Böyle bir gitar gibi çıkmış. Bir sanatsal şeylerle ilgileniyor olabilir. Yani ya sanat, tiyatro vesaire ya da işte şiirler okuyan, biraz romantik, biraz böyle duygusal bir insan var. İsminde böyle sanki E, S, I, L harfleri var. İsminde veya soy isminde. Bu kişiyle ilgili böyle nasıl diyeyim, bu kişinin çok böyle hayalleri de var. Hani böyle sanat ruhlu, hani böyle nasıl diyeyim, daha romantik insanların hayal güçleri de geniştir ya. Bu kişinin böyle hayalleri de geniş. Hayalleriyle ilgili böyle küçük küçük gelişmeler olacak o kişinin. Böyle o kişi etrafınızda vardır illaki ya öyle biri ya da belki de sizsiniz. O kişiye böyle yeni kapılar açılacak. Özellikle bir kapı var sanki. Onu çok mutlu edecek. Duygusal tatmine ihtiyacı var sanki bu kişinin. Onu da böyle istediği şeyi bu yeni yılda bulacak sanki. Ama böyle dediğim gibi yıla çok böyle endişe dolu başlarken aslında yılın genelinde böyle bayrağı dikeceksiniz. Yani kendi hakimiyetinizi kurup bu yılı kendi istediğiniz şekilde yönettiğiniz bir yıl olacak. Ama dediğim gibi bu da bir süreç, belki birkaç ay sürebilir ama sonrasında sizi ferahlatacak bu gelişmeler. Bir Bir de şurada böyle bir şey var. Burada iri yarı biraz kilolu bir insan var sanki. Bu kilolu insan biraz yorulmuş gibi duruyor. Yani hayattan yorulmuş olabilir, ilişkiden yorulmuş olabilir, yaptığı işten yorulmuş olabilir ama bir yorgunluğu var. Böyle oturup dinlenmesi gerekiyor. Yılın bir döneminde bir dinlenecek. Yani bu kişi bir ya işine ara verecek ya ilişkisine biraz ara verecek. Yaptığı şeye biraz ara verecek ki çünkü çok yorgun. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Küçük bir ara ona o kadar iyi gelecek ki sonra da yola tekrar devam edecek. Öyle de bir kişinin mola vermesi çıkmış. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkacak? Tabağımız daha da ferah çıkmış. Böyle iki tane arka arkaya haberiniz var yeni yıl içerisinde. İki tane güzel haberle böyle güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Şöyle hemen bir bakalım. Şöyle şurada şey gibi gördüm. Bakın şöyle bir insan var sanki böyle eğilmiş yerden bir şeyi alıyor. Bir şeyi kaldırmaya çalışıyor gibi. Hayatınızda bence nasıl diyeyim, bu yıl böyle biraz şey bir yıl olacak. Yere düşmüş bir şey. Hani böyle kaldırmaya çalışıyor. Ya bozulmuş bir düzeni tekrardan kurmak, bozulmuş sağlığınızı geri getirmek. Yani yapamadığınız bir şeyi, eskide kalmış, içinizde kalmış bir şeyi bir daha yapabilmek. Hani sanki düşmüş, o olmamış ya da yapıp işte onu kalkıp düzeltiyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Belki de yakın çevrenizde biri çok mutsuz, bir problemi var, bir sağlık sorunu var, herhangi bir şey var ilişkileriyle ilgili ya da maddi sorunlar da olabilir bu. Onu düzeltiyorsunuz. Böyle kalkıp böyle eğilmiş kaldırmaya çalışıyorsunuz. Bu yıl onu düzeltme, dönüştürme yılı gibi çıkmış. Hani ben böyle düşündüm. Her neyse o konu, o konuyla ilgili güzel bir gelişme olacak. Tabak daha da ferah çıkmış. Sadece iki tane güzel temiz haberiniz var. Bir tanesi gözyaşına dönüştü. Yani sevinç gözyaşı dökeceğiniz bir haber bir tanesi. Bir tanesi çok sevineceğiniz bir haber şeklinde. İki haber çıkmış. Bence gayet güzel bir faldı. Umuyorum güzel şeyler olur. Çıkarsa da ve gerçek olursa da altına yorum yapabilirsiniz. İnşallah hani bakalım tuttuğunuz konuyla da ilgili bilmiyorum çıktı mı. Yeni yılda ne dilediyseniz, her ne dilediyseniz gerçek olsun diliyorum. Şimdi ikinci falımıza bakalım. Şöyle hemen süsümüzü de alalım. Bakalım ikinci falımızda neler çıkmış. Şöyle sizler de bir görün. Bu biraz daha ferah bir fal. Yıla böyle daha ferah gireceksiniz. Ama kafanızda böyle karma karışık düşünceler var. Yani yıla yoğun da başlayabilirsiniz. Düşünce kalabalığı da olabilir bu. Yapmak istediğiniz çok şey varmış gibi. Hani ötelediğiniz, ertelediğiniz her ne varsa bu yeni yılda hepsini yapayım diye bir düşünceniz var sanki. Hani böyle bir şey telaşı var.
Ya her şeyi yapmam gerekiyor. Yani yapamadığım her şeye, geç kaldığım her şeye yetişmek istiyorum diye başlayabilirsiniz. Kalabalıklar içerisine başlayabilirsiniz. Bu yıl yoğun da bir yıl olacak. İş hayatına girebilirsiniz, kalabalıkların içerisine girebilirsiniz, yeni bir çevre değiştirebilirsiniz. Çünkü hep etrafta da insanlar çıkmış, böyle bir kalabalık. Bakın burada böyle bir insan ama bir gelinlik giymiş gibi böyle. Bir gelin haberi çıkmış burada. Yani haneden bir gelin çıkabilir, gelin girebilir. Bir gelin haberi var. Ve bakın şöyle bir gül yeşermiş burada böyle. Hatta o kadar büyümüş ve olgunlaşmış ki böyle yana doğru eğrilmiş gibi. Hayatınızda ektiğiniz tohumları yeşertme, büyütme, olgunlaştırma dönemi bu yıl sizin için. Hani böyle ne ektiyseniz, işte İngilizce eğitimi aldınız, aldınız. Evet, İngilizcenizi artık kullanabileceğiniz bir iş. Bir ilişkiye yatırım yaptınız, işte bir ilişkiye zaman, emek verdiniz. İşte artık onun böyle daha güzel meyvelerini toplayabileceğiniz bir yıl. İşte bir çocuk büyüttünüz, işte şu an büyüdü, emek verdiniz, onunla ilgili güzel muratları görme dönemi. Para biriktirdiniz, biriktirdiniz, işte ev, araba alma dönemi gibi. Hani her neye emek verdiyseniz siz orayı parantez içerisinde siz doldurun. Çünkü zaten bu geçmişte gelen ekilmiş bir tohumun yani yeşermesi durumu. Ne ekersek o biçer ya, biçeriz ya, ben buna çok inanıyorum. O yüzden ne ektiyseniz onu biçme dönemi. Bu yıl böyle yaptığınız şeylerle ilgili bir mükafat alma dönemi çıkmış. Bu yıl o kadar yoğun bir yıl olacak ki burada bir insan var sanki böyle ama eli kolu hepsi bir yere bakıyor, böyle bir tarafa doğru dönmüş. Yani yoğun bir yıl geçecek. Hani böyle yan gelip yatacağım değil ama yoğunlukta böyle sadece çalışayım da çok yorulayım manasında değil. Her şeye yetişebildiğiniz bir yıl olacak. İşte çocuklarınız varsa çocuklara, eşe, arkadaşlarınıza, ailenize, hobilerinize, eğitiminize belki çok yönlü olacağınız bir yıl olacak. Bu yıl sanki biraz daha böyle her şeye yetişebildiğiniz yoğun, hareketli bir yıl olacak. Zaten böyle falda da hep hareket, insanlar, kalabalıklar çıkmıştı. Hayatınızda biri var sanki. Bakın burada biraz burnu büyük bir insan gibi. Bu kişiyle ilgili bu yıl bir bilgi alacaksınız. Kötü bir bilgi değil ama bu kişi hayatınızda böyle burnu büyük, biraz karakteristik bir burnu olan biri. Bu kişinin çocuğunun olduğu, bu kişinin işte evleneceği, bu kişinin başka bir yere taşınacağı, bu kişinin mal varlığı ile ilgili maddi manevi bir konusu gündeme gelecek. Etrafınızdaki bu kişinin bir haberini alacaksınız. Bakın buradan koşarak çıkan bir insan var bir yerden, sanki böyle koşarak giden bir insan. Birinin hayatından sonsuza dek çıkacaksınız bu yıl. Ama siz çıkacaksınız, siz isteyeceksiniz. Çünkü geride bıraktığınız bir insan olacak. Bu Kimisi için gerçekten ayrılmam gerekiyor, artık bu ilişkiyi bitirmem gerekiyor dediği noktada bir ilişki de olabilir ama yok. Yani ben işte eltimle anlaşamıyorum, ben bu arkadaşımla anlaşamıyorum, ben bu iş yerinde artık duramıyorum, ben bu kişiyle artık görüşmüyorum, ya akrabam ama kuzenim artık görüşmüyorum dediğiniz bir nokta olacak. Bu sene arkanızda bir kişiyi bırakıp böyle hayatınızdan sonsuza kadar çıkartıp böyle koşa koşa zaten gitmek istiyorsunuz onun yanından, artık böyle ayrılmak istiyorsunuz. Koşup da çıkacaksınız zaten. Arkanızda bırakacaksınız o kişiyi. Şurada şöyle bir harfler çıkmış. Özellikle M harfi çıkmış. A harfi. Şuradan bakınca da S ve F harfleri çıkmış sanki. İsminde veya soy isminde bu harfler olan insanlarla ilgili güzel gelişmeleriniz olacak. Yani etrafınızdaki isminde veya soy isminde bu harfler olan insanlarla ilgili güzel haberler alacaksınız hep. Belki çocuklarınız, kuzenleriniz, herhangi biri, bir bakacaksınız güzel bir eğitim alıyor ya da işte sınavı kazanmış, bir bakıyorsunuz birinin çocuğu olmuş, bir bakıyorsunuz biri evlenecek. Böyle arka arkaya o isminde veya soy isminde o harfler olan insanlarla ilgili haberler alacaksınız. Şurada bir 3 vade çıkmış. 3 ay içerisinde, yılın belki ilk 3 ay içerisinde bir gelişme olacak ama bu maddi konularla ilgili bir gelişme olacak. Yani parasal anlamda ilk 3 ay içerisinde güzel bir gelişme olacak. Bir yerden para gelmek, işi bulmak, o işi bulmak, işte miraslık bir konu vardı, evet o geldi diyeceksiniz. Mahkemeyle ilgili bir sonuç bekliyordunuz, belki o oldu ya da evi sattınız, karlı bir iş yaptınız. Artık orayı siz doldurun ama ilk 3 ay içerisinde maddi konularla ilgili güzel bir gelişmeniz olacak. Uzaktan beklediğiniz bir telefon var. Sanki uzun zamandır görüşmediğiniz biri ya da çok uzun mesafeler var aranızda. Biri var. O kişiyle bu yıl içerisinde görüşeceksiniz. Yani çok uzun zamandır görüşmüyordunuz. O eski sevgili, eski arkadaş, eski dost, eski çok uzun zamandır görüşmediğiniz akraba, bu yıl içerisinde o kişiyle görüşeceksiniz. Bir telefon haberi alacaksınız. Güzel, temiz çıkmış ama hani böyle ferah bir haber çıkmış. Etrafınızda şöyle sanki böyle sizin yaşadığınız şeyleri böyle çekemeyip böyle fısır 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 konuşan böyle etrafta insanlar var. Sanki bunları da biliyorsunuz. Hani bu yıl içerisinde durdurabilecek misiniz? Onları yine durduramayacaksınız. Sizle ilgili güzel gelişmeler yine böyle etrafta konuşuluyor olabilir. Yine aynı kişilerin sizin hakkınızda konuştuğunu duyabilirsiniz. Ama umarım güzel şeyler olur ve güzel kıskançlıktan bile olsa güzel yaşadığınız güzel şeyleri konuşsunlar.
Şöyle hayatınızda biri var ulaşmak istediğiniz. Burada sanki iki kişi var bakın böyle ama gizli bir ilişki bu gibi. Yani nasıl diyeyim? İçinizde kalmış gizli bir aşk, gizli bir arkadaşlık, gizli bir dostluk, gizli bir sevda bu. Birine öyle çok ulaşmak istiyorsunuz ki ya da bu falı tuttuğunuz kişinin ya da işte hayatıyla ilgili biri ya da çok yakın haneden biri. Bakın bu bir kişi gizlice böyle sanki tüneli kazıp birine doğru ulaşmaya çalışıyor. Yani birinin gizli aşkı, sevdası, her neyse o kişiye olan bağı, o kişiden böyle tünel açmış sanki yavaş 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 gidiyor. Yani sevdiğine varacak bu yıl. O yolu açacak kendisine. Yani ben şeyde inanıyorum. Ya işte çok seviyorum ama bakıyorsunuz hiçbir şey yapmıyor. Yani seviyorsanız bence bir şey yapmanız lazım. Yani hani ona giden bir yol illaki vardır, o yolu bulmanız lazım. O hani karşı taraf bir şey yapmıyorsa siz yapmanız gerekir. Ona giden o yolu bulmak gibi bir şey. Her kimse bu istediğiniz, ulaşmak istediğiniz kişi o yolu bulacaksınız. Yani kimisi için belki bir evlat sahibi olmak da olabilir. Bu bir kişi çünkü. Ama o tüneli kazıp o yolu, o ışığı bulup ona doğru ilerleyeceksiniz. Sevdiğinize, istediğiniz kişiye varmak gibi gördüm ben onu. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış. Sevdiğiniz birine de bu videoyu atabilirsiniz. Seçsin bakalım. 2024 ile ilgili. Bakalım neler çıkacak onun şansına da. Hemen şöyle bir bakıyorum. Bakın burada çok bariz bir şekilde bir balina gibi, balık gibi çıktı böyle yüzen. Büyük güzel bir kısmet sizi bekliyor bu yıl içerisinde. Maddi ya da manevi konularla ilgili bir kısmeti yakalama dönemi. Böyle karanlığınızı yaracak ve tertemiz böyle hızlı bu yıl güzel bir gelişme olacak, bir kısmet olacak. Bir gözyaşı dökeceksiniz. Sevinç gözyaşı çok ferah çıkmış. Sizi sevindiren bir olay olacak. Sanki burada bir mantar yetişiyor gibi. Mantar böyle hızla ve türedi. Mantar gibi türedi derler yani, böyle çok türedi manasında da böyle bir deyim vardır ya, mantar gibi türedi çok hızlı. Hayatınızda bir şey o kadar hızlı gelişecek ki bir anda böyle hiç düşünmediğiniz anda böyle mantar gibi türeyecek, çoğalacak, çıkacak. Ama güzel bir gelişme olacak. Sanki böyle aşk, sevgi çoğalacak hayatınızda, para çoğalacak hayatınızda, sağlık belki daha iyi bir sağlık gibi. Yani kişiye göre değişecek ama hayatınızda bir şey böyle mantar gibi türeyecek ve kontrolünüzün dışında güzel bir gelişme olacak, çoğalacak o şey. Çok da güzel çıkmış. Burada bir fil de var. Burada bence bu falda özellikle bir parayla ilgili bir güç, parayla ilgili bir bereket, Bereketli bir dönem, güçlü bir dönem. Bakın burada kocaman bir fil ve boynuzu gibi çıkmış burada. Zaten balina da çıkmıştı. Maddi konularda bir güç var bu falda bu yıl içerisinde. Bakın ikili ilişkilerinize el ele sarmaş dolaş bir yola gidiliyor. Yalnızlar için hayatına girecek bir kişi, hayatınızda olan biriyle ya da evlilik yoluna giden bir yol bu olacak. Yani hani böyle bu biraz bence ikili ilişkilerin daha böyle emin adımlarla gittiği, daha böyle güzel, tutarlı bir ilişki olduğu. Ya belki eşim var benim, zaten yeni bir ilişki olamaz diyorsanız eşinizle olan ilişkiniz daha iyiye gidecek. Eş de yok, istemiyorum da zaten, ben emekliyim de diyebilirsiniz. İkili bir arkadaş da olabilir. Yani hayat arkadaşı illa hani böyle şey de değildir yani partner anlamında ama hayat arkadaşınız belki de arkadaşınız olarak yola devam edeceksiniz. Emin adımlarla güzel bir birliktelik. Kendinizi yalnız hissetmediğiniz bir yıl olacak bu yıl. Bence güzel bir fal çıkmış bu. Bereketli, güzel gelişmelerin olacağı bir yıl. Umuyorum dileğinizle örtüşüyordur. Her ne dilediyseniz ama yeni yılla ilgili her ne dilediyseniz gerçek olsun diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.